Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir konuya başlıyoruz. Buradaki konumuz Outbox Design Pattern. Arkadaşlar, mikroservislerde veri tutarlılığı ve güvenilirlik çözümü olarak çok sık kullanılan bir design pattern yöntemidir bu. Peki nedir bu Outbox Design Pattern arkadaşlar? Outbox Design Pattern özellikle mikroservis tabanlı mimarilerde verilerin güvenilir bir şekilde senkronize edilmesi ve tutarlılığın sağlanması için kullanılan bir tasarım desenidir. Şimdi böyle tanıma bakacak olursak herhangi bir şey anlamamış olmanız gayet normaldir arkadaşlar, merak etmeyin. Birazdan senaryo bazlı anlatıma ve işlemlere bakacağız ve bakalım bize neler anlatıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir problem tanımımız var ve bu bir problem tanımı senaryoya bakacak olursak bir e-ticaret platformunda sipariş işlemleri iki mikroservis tarafından yürütülüyor. Birincisi order service, ikincisi invoice service. Order servisimiz bildiğimiz sipariş verdiğimiz ve siparişlerin DB'ye yazılıp işlendiği servis katmanı. Sipariş sonucunda oluşturulan faturalama işlemini de invoice service, fatura servisimiz yapıyor. Bunlar zaten bilindik terimler olarak geldiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar problemimiz şu. Dağıtık sistemlerde tutarlılık dediğimiz bir yapıya bakacak olursak sipariş veri tabanına kaydedilen bir siparişin faturası zamanda oluşturulamayabilir. Bu sistemde veri tutarsızlığa neden oluyor arkadaşlar. Siz sipariş oldunuz, sipariş kaydedildi. Fakat o anda bir şekilde fatura işlemini işlemedi ve yapmadı. Siz ay sonu geldi, bunları kontrol ediyorsunuz ve gerçekten verilerde bir tutarsızlıklar oluşturan siparişlerle faturalar birbirine tutarlı gelmiyor, denk gelmiyor. Şimdi ikinci sorun ise retry mekanizması arkadaşlar. Fatura oluşturma servisi ağ hataları ve sistem çökmesi gibi nedenlerle başarısız olursa sipariş kaydının durumu güncellenmeden kalabilir arkadaşlar. Bu da ne olur? Bizim gene sistemimizin doğru çalışmadığına, hatalar olduğunda müşteri memnuniyetsizliğine veya yıl sonundaki muhasebe kayıtlarındaki tutarsızlığa ve bir sürü defekte neden oluyor. Çift yazım problemi arkadaşlar, birden fazla işlem aynı anda tekrarlandığından faturaların veya siparişlerin çift oluşturma riski oluşabiliyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bir fatura iki kere oluşturulabilir. Bir mesaj iki kere müşteriye gidebilir. Yani şunu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Düşünün bir mikroservisiniz var. Ve bu serviste Her gün saat 10'da gerekli olan müşteriye bir mesaj atıyorsunuz. Evet, bugün yaptığınız işlemler şu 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 kadar tutmuştur diye. Her müşteriye ayrı ayrı gönderiyorsunuz bunları. Fakat sistem bir 100 tane işledikten sonra çöküyor bir şekilde. Ve bu çökmenin sonucunda siz tekrar restart ediyorsunuz, çalıştırıyorsunuz sistemi. Ve bu sistemde aynı kişiye mesaj aynı anda gidiyor, tekrar gidiyor. Yani bir 10 dakika sonra, bir 5 dakika sonra, bir saat sonra aynı müşteriye aynı mesajı gönderiyorsunuz. Bu arkadaşlar bir problem demektir. Yani doğru yönetemediğimiz bir sisteme sahibiz demektir. Bunu aslında bizler çok sık rastlıyoruz. Bankalarda, telekom firmalarında veya yemek siparişi verdiğimiz durumlarda ne oluyor? Aynı mesaj yapısı bize iki kere gelebiliyor. Ve bu da bizi rahatsız ediyor. Ya diyoruz ki ya bunların nasıl bir sistemi var? Aynı mesajı zaten 5 dakika önce yollamışlardı. Niye tekrar yolluyorlar gibi düşünebiliyoruz. İşte bunlar bu sistemde eksiklikler oluyor. Ve bu eksiklikleri gelin bakalım nasıl çözüyoruz. Arkadaşlar, birincisi doğrudan çağrı yöntemimiz var. Direct call diye. Ve burada sipariş servisi fatura servisini doğrudan çağırır. Ancak bu yöntem yüksek bağımlılık ve başarısızlık durumlarında zincirleme sorunlara yol açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, birincisi doğrudan call yaptığımız zaman bir servis bir başka servise çok bağımlı kalıyor. Burada solid prensiplerine aykırı bir durum. Clean code yapısına aykırı bir durum. Ve aynı zamanda şöyle bir şey, fatura servisinde bir değişiklik yaptıysanız o değişikliğe uygun olarak order servisinizi de güncellemeniz, değiştirmeniz ve geliştirmeniz gerekmektedir. Bu da bizim istemediğimiz bir durumdur arkadaşlar. Niye? Çünkü mikroservisin yapısında aslında bir sistemi değişiklik yaptığımızda diğer sistemi etkilemiyor olmamız lazım. Solid prensiplerin O'suna bakacaksak open closed yapısına nedir? Geliştirmeye açık fakat değişmeye kapalı olan yapılar vardır ki bu solid prensiplerine, clean code yapısına da ve mikroservis mimarisinin mantığına da aykırı bir durum olur. Şimdi mesaj queue dediğimiz mesaj kuyruğu yapısı var arkadaşlar. Burada sipariş servisi bir mesaj kuyruğuna olay gönderir ancak mesajın kaybolması durumunda veri tutarsızlığı ortaya çıkar. Aslında dönüp baktığımızda mikroservisler ilk geliştirildiğinde doğrudan call yöntemi kullanılıyordu. Sonra bunun üstüne, yani bu doğrudan call'un ne kadar birbirine bağımlı ve iç içe olduğunu, ne kadar hatalara müsait olduğunu gösteren bir yapı oldu ortaya çıktı. Sonra biz burada mesaj kuyruğu sistemlerini çıkarttık. Bu mesaj kuyruğu işlerken Kafka, RabbitMQ, JMS gibi yapılar kullanabiliyoruz. Fakat burada da veri kaybı yaşamak muhtemel bir ihtimal oluyor bizim için. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Zaten Outbox Design Pattern'e bakacaksak mesaj kuyruğunda yaşadığımız problem ve sorunlar neticesinde bizim Outbox Design Pattern'e çıktığı ve tasarlanma ihtiyacı olduğunu fark ettiğimiz durumdur. Yani en temel olarak mesaj kuyruğuna bir çözüm olarak Outbox Design Pattern üretilmiştir. Burada mesaj kuyruğu yöntemini Outbox Design Pattern'de mesaj kuyruğu yöntemini kullanıyoruz. Fakat veri kaybını önleyeceğimizi de garanti etmiş oluyoruz. Arkadaşlar, Outbox Design Pattern'e baktığımız zaman sipariş servisi sipariş kaydını ve olayı atomik bir şekilde aynı veri tabanından kaydeder. Daha sonra bir mesaj alıcısı bu olayı işler. Arkadaşlar, gelin şimdi Outbox Design Pattern'de terimleri ve aşamaları beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, Outbox Design Pattern nedir diye sorduğumuzda aslında ortaya şu üç seçeneğimiz çıkıyor. Bu üç işlemi yapan sisteme biz aslında Outbox Design Pattern diyoruz. Nedir bu üç işlem? Birincisi atomik operasyon dediğimiz bir yapısı var. Atomik operasyon dediğimiz yapı veri tabanında sipariş ve olay kaydını birlikte yapar. Nedir arkadaşlar? Siz bir sipariş oluşturursunuz. Bu sipariş oluşturulma esnasında aynı anda da bir tane Outbox Design Pattern'e veri kaydedersiniz ve bu da bu mesajı işleyerek bize geri dönmesine olanak sağlar. İkincisi arkadaşlar, bir Outbox tablosu vardır. Ek bir tablo kullanıyoruz anlayacağınız gibi. Burada gönderilecek olayların depolandığı geçici bir tablo oluşturur. Üçüncüsü arkadaşlar, asenkron işleyici. Outbox tablosundaki olayların bir mesaj kuyruğuna aktarılmasını sağlamaktayız arkadaşlar. Şimdi senaryo adımlarına bakalım. Sipariş servisi siparişi ve olayı kaydeder. Arka plan işleyicisi Outbox tablosundan kayıtları alır ve kuyruğa gönderir. Fatura servisi kuyruğu dinler ve faturayı oluşturur. Şimdi kod yapısına bakacak olursak eğer, şöyle bir mekanizmamız var arkadaşlar. Şimdi şurada transactional. Transactional ne işe yarıyor hemen tanımlayacağım arkadaşlar. Ama önce bir metodun içerisine girelim. Şu kısımlara bakacak olursak eğer. Şu şekilde. Burada arkadaşlar iki katman ayırdım burada. Renklerini de anlayacağınız gibi. Baktığınızda birisi Order Repository dediğimiz katman. Bir tanesi Outbox Repository dediğimiz katman. Order Repository aslında bizim order tablomuza işlenen veriler. Outbox Repository dediğimizde Outbox tablosuna işlenen verileri temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar, dikkat etmenizi istediğim tek şey var ki burası bizim için aynı metottur. Bakın, başlangıç ve bitişi şu şekilde gösterebiliriz. Order yeni bir order yaratıyor. Bunun customer ID'sini getiriyor. Get total ödemeyi getiriyor. Ve order repository'e bu order'ı save ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, ikinci anda bu biter bitmez fakat database'e kaydediyor ama commit etmiyor. Nedir arkadaşlar? Gönderiyoruz database'e fakat commit etme işlemiyle kalıcı bir kaydetme işlemi yapmıyoruz henüz. Sonra Outbox Event çıkıyor. Outbox Event'i yaratıyoruz ve Outbox Repository.save yaparak bu event'i yolluyoruz ve Outbox tablosuna yazmış oluyoruz. Eğer ikisi başarılıysa commit ediliyor ve bu commit sonucunda kalıcı olarak save edilme işlemi yapılmış oluyor arkadaşlar. Eğer diyelim ki burada burası çalıştı fakat burası çalışmadı. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar, transactional devreye girer ve buradaki onayı da buradaki başarısız işlemi de geri alır. Böylece veri tabanı herhangi bir şekilde etkilenmemiş olur. Bunu sağlar bize arkadaşlar veri tutarlılığı. Veri tutarlılığını bu şekilde sağlamış oluruz arkadaşlar. Nedir? Eğer burası başarılıysa ve burası başarılıysa kalıcı olarak save edilir, kaydedilir ve transactional anotasyonu çalışmamış olur arkadaşlar. İkinci yönteme bakacak olursak arkadaşlar, burada schedule dediğimiz bir yapı var. Burada arkadaşlar, bu yapıyla ben her 5 saniyede bir bu metodun çalışmasını sağlıyorum. Şöyle yapalım. 5 saniye. 5 saniyede bir sürekli metot kendiliğinden çalışıyor aslında. Sonra buraya baktığımızda arkadaşlar, burayı da iki kısma ayırdım. Özellikle incelemek için. Şu şekilde bir tane event oluşturuyoruz ve bu event Outbox repository'e gidiyor ve find unprocessed events'i buluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar, yani üstünde herhangi bir işlem yapılmamış eventleri çekiyor. Peki biz bunları nasıl anlayabiliriz? Birkaç yöntemi vardır arkadaşlar. Birincisi status veya process diye bir kolon ekleriz. Buraya true false yöntemiyle false henüz işlenmemiş olanlar, true'lar işlenmiş olanlar ve işlenenleri direkt delete işlemi de yapabiliriz. Ama ben bundan ziyade true false olarak işaretlemeyi daha doğru buluyorum. En azından daha sağlıklı bir şekilde Outbox Design Pattern'i yönetmiş oluyoruz. Burada arkadaşlar, bir Outbox'u for each içerisinde çalıştırıyoruz, döndürüyoruz. Buradaki listedeki veriler sayısı kadar. Bu 1 olabilir, 100 olabilir, 1 milyon olabilir. Burada bir message queue'ye send yapıyoruz arkadaşlar ve burada event'in içerisinde olan bir payload kolonumuz var ve bu kolonda payload bizim order'la ilgili olan bilgileri tutan yapı. Ve ben buraya message queue ile send yapıyorum ve bu send'i nereye yapacağım? Fatura servisine yapacağım aslında. Burada fatura servisine bir gönderme yapıyorum. Fatura.
Fatura servisine gidiyor. Daha sonra arkadaşlar bu işlem bitti ya. Fatura servisine gönderildi başarılı bir şekilde. Sonra buraya geliyor. Burada işte set processed true yapıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Bu işlenmiş oluyor. Yani bir daha tekrar bu kompozisyon çalıştığında true'lara bakmayacak anlamını taşıyabiliriz arkadaşlar. Daha sonra bu işlenmiş veriyi de Outbox Repository'e save etme işlemi yapıyorum ve kaydediyorum. Bu kaydetme işlemi yaptığımda ne oluyor arkadaşlar? True bir şekilde database'deki tablo güncellenmiş oluyor. Ve burada şunu garanti etmiş oluyoruz. Biz oluşturduğumuz her siparişin faturasını bu şekilde doğru bir şekilde yönetip oluşturabileceğiz. Veri tutarlılığı, güvenilirliği ve müşteriyi rahatsız edecek yapılardan uzaklaşmış oluyoruz. Nedir? İşte iki kere üretmek veya birkaç kere müşteriye aynı mesajı yollamak gibi yapıların bu şekilde önüne geçmiş oluyoruz ki burada avantajlarında da zaten yazdığım gibi birincisi veri tutarlılığını sağlamış oluyoruz. Olay ve veri aynı şekilde kaydedildiği için herhangi bir veri kaybı söz konusu olmuyor. Retry mekanizması arkadaşlar istenmeyen mesajlar tekrar işlenebilir oluyor. Hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Burada bir hata oldu ve bu true'ya çekilmedi. Bu gönderilmedi arkadaşlar. Burada zaten çekiyor. Bir sonraki for'a geliyor. Ve bu sayede bunlar işlenmemiş oluyor. İşlenmediği için de eğer bir sonraki 5 saniyelik döngüde işlenmeyen veri tekrardan işlenmeye başlıyor ve bu şekilde bizim verimizin işlenme garantisini elde etmiş oluyoruz. Bağımsızlık servisler arkadaşlar var. Burada gördüğünüz gibi bağımsızlık servislerimiz var. Burada arkadaşlar servisler birbirinden bağımsız çalışır. Siz gidip bir faturada geliştirme yaptığınız zaman ne olacaktır? Siparişte herhangi bir değişiklik yapmanız gerekmeyecektir. Sadece fatura servisindeki değişiklikler yeterli kalacaktır. Veya fatura servisinde bir değişiklik yaptıysanız order'da, sipariş servisinde herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek kalmayacaktır. Çift yazımı engellemiş oluruz arkadaşlar. Çünkü true dönen veri tekrar çekilip işlenmeyeceği için ben de burada rahatsız edici bir çift yazımdan kurtulmuş olurum ve bir kez işlenen veri bir kez gönderilmiş olacak. Sonra arkadaşlar sonuca bakacak olursak burada Outbox Design Pattern mikroservis tabanlı sistemlerde veri tutarlılığı ve güvenilirliği sağlamak için güçlü bir çözüm sunar. Özellikle dağıtık sistemlerde karşılaşan problemler için etkili bir yöntemdir. Artık arkadaşlar gördüğünüz gibi şu metne bakacak olursak biz artık bu metnin ne demek istediğini anlıyoruz. Giriş kısmında da buna benzer bir açıklama yapmıştık fakat anlaşılmıyordu. Şimdi biz sizinle bir problem ürettik. Nedir bu problem? E-ticarette bir sipariş ve fatura servisimiz var. Ve bu fatura servisinin birbirine bağımlılığını azaltmak, Verilerin tutarlı olabilmesi veya müşteri rahatsız edecek çift gönderim, hatta bazen çift diye çiftten 5-6'dan fazla aynı mesaj gidebiliyor, mail gidebiliyor arkadaşlar. Bunların hepsinin önüne geçebilecek bir yapı tasarlamış oldum. Ben mikroservis tasarımları yaparken bu yapıya elimden geldiğince uygulamaya çalışıyorum. Ve bu şekilde veri tutarlılığım daha kalıcı bir şekilde sağlanmış oluyor arkadaşlar. Evet, bugünkü eğitimimiz bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.